yirmi yedinci ayetten bölümün sonuna kadar doğum olayını buluruz. Lütfen doğum olayını ve doğan iki çocuğu açıklayın. Bu hikayede ne görüyoruz?
Yani bu bölümün bize kısaca bahsettiğini söylersek, Mesih'i teslim eden ulusun tarihi otuz yedinci bölümde Yahuda Yusuf'u sattı. Burada ulusun tarihini görüyoruz. Sonra bize bu ulusun en önemli olaylarını anlatan son bölüm. Evet.
Devam etmeden önce sevgili izleyicilerimizin bizi takip edebilmesi için izin verin.
Evet.
Burada öğrenecek dersler alacağız. Yahuda'nın Yahudi ulusunu temsil ettiği sembolik dersler.
Tabii. Devam edin.
Mesih'in geldiği Yahudi ulusu onu reddetti.
Doğru.
Yahuda bir önceki bölümde Yusuf'u sattığı gibi ulus da Mesih'i reddetti ve onu sattı. Bu Yahudi ulusu ve Mesih'le ilgili bir uygulamadır. Devam edin lütfen.
Evet, evet. Böylece bu bölüm Mesih'in ilk gelişinden ikincisine kadar ulusun tarihi hakkında konuşur.
Doğru.
Bölümün sonunda gelen bu iki ikizde gördüğümüz şey bu. İki ikiz, Mesih'in ilk gelişi ve ikinci gelişinden bahseder. Nasıl mı? İncil bize şöyle der. Doğum yaparken ikizlerden biri elini dışarı çıkardı. Ebe çocuğun elini yakalayıp bileğine kırmızı bir iplik bağladı. Bu önce doğdu dedi.
Tamam.
Ölmek, kurtarmak ve görüntüsünü kızılda gördüğümüz kanı dökmek.
Kurtarıcı.
Ancak bu özelliklere sahip bir Mesih ulusu tarafından reddedildi.
Doğru.
Kamçılanmış, çarmıha gerilmiş bir Mesih'i mi kabul edeceğiz?
Doğru.
Çarmıha gerilmiş Tanrı'dan lanetlenmiştir. Lanetin kendilerinden kaynaklandığını ve onlar adına taşımaya geldiğini fark etmediler. Bu yüzden ilk dışarı çıkmasına ve ebe eline kırmızı bir iplik bağlamasına rağmen elini geri çekerken önce ağabeyi çıktı. Ne var ki çocuk elini içeri çekti. O sırada da kardeşi doğdu. Ebe kendine böyle mi gedik açtın dedi. Bu yüzden çocuğa Peres adı kondu. Bu onların Mesih'i reddedişleridir ve sonuç olarak ihlal geçmişte ve gelecekte gelecek. İlk ihlal milattan sonra yetmişte geldi.
Tamam.
Ulusun çocukları içerideyken Romalı Titus geldi ve şehri kuşattı ve tehdit etti. Daniel dokuzuncu bölümde bu altmış iki hafta sonunda meshedilmiş olan öldürülecek ve onu destekleyen olmayacak der.
Doğru.
Ancak bundan sonra, ilk ihlalden sonra gelecekte Kuzey Kralı tarafından ikinci bir tane gelecek. Ondan sonra kutsal kitap şöyle diyor. Sonra elinde kırmızı olan kardeşi çıktı. Kanla ilk gelen onu kabul edecek ulusun görüntüsü. Ama görkemini görmeden önce değil, Vahiy bire yedide şöyle görüyoruz. İşte bulutlarla geliyor. Her göz onu görecek. Onun bedenini deşmiş olanlar bile. Onun için dövünecek yeryüzünün bütün halkları. Böylece onlara tekrar görkem ve güçle gelecek. Doğruluk güneşi parlayacak.
Sonra onlar için ilk gelen ve ölenlerin iktidar ve görkemle gelen aynı kişi olduğunu keşfedecekler. Ona elindeki bu yaralar neler diye soracaklar ve onlara bunlar benim sevdiğimin evinde acı çektiğim yaralar dedi.
Tanrı'nın sözü ne kadar büyük.
Doğru.
Tanrı'nın sözü bölümleriyle, ayetleriyle, adlarıyla, isimlerinin anlamıyla ne kadar büyük.
Doğru. Doğru. Doğru.
Kusursuz olan her şeyin bir sonu olduğunu gördüm ama senin buyruğun sınır tanımaz.
Doğru.
Ayrıca İsa'nın ilk ve ikinci gelişi kutsal kitapta her ayrıntısıyla belirtilmiş Yusuf kardeş.
Doğru. Kutsal kitabın konusu İsa'dır.
İsa'nın tutkusu ve